Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN. Bu akşam Arabalı Sohbetler'in ilk bölümünde, sezon bir, bölüm birine hoş geldiniz. Bu akşam çok değerli konuklarımız var. Ee, Kerem Görsev ve, e, Çağdaş Oruç bizlerle beraber, İbrahim Öcel'le beraber. Bir yerden eko oluyorum ama nereden eko oluyorum? Hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk.
Kerem,
Hoş bulduk.
Ee, bu akşamki konumuz aslında otomobiller. Akşamki konumuz aslında otomobil. Bir yerden eko oluyorum ama onu bulmaya çalışıyorum.
Evet, görüyorum.
Çok affedersiniz. Ee, bunu anlamadım. Normalde yapmıyorum. Çok affedersiniz. Böyle bir talihsizlikle başladık yayına ama özellikle de müzikle ilgili, seslerle ilgili insanlarla böyle bir program yaparken böyle bir tatsızlık olması da e, bana nasip herhalde. Genellikle başıma gelen şeyler böyledir. Şu anda düzgün geliyor ses bana. Ee, öncelikle Kerem abi sizden başlamak istiyorum. Programımıza hoş geldiniz öncelikle. Bizim kanalımız genel olarak otomobil severler, araba severlerle ilgili bir kanal olduğu için de, e, sizi görenler acaba Kerem Görsev'in otomobillerle ilgili nasıl bir alakası var diye sorabilirler. Dolayısıyla buradan başlamak istiyorum. Siz aslında otomobillere çok meraklı bir birisiniz. Ee, ilk otomobiliniz neydi ya da otomobilinizi seçerken neler sizin için önemli? Buradan başlamak istiyorum.
Tabii. Şahsıma ait olan ilk otomobilim Renault on iki T L'ydi.
Evet.
Hatırlarsınız onları.
Tabii.
Türkiye'nin şey tank gibi bir arabasıdır. Ee, o zaman da işte ben de yirmi üç yaşında falandım ve müzikten kazanıp para biriktirip aldığım, kimseden destek yapmadan aldığım bir Renault on iki araba almıştım o zaman.
Aha.
Ee, sene seksen üçtü, dün gibi hatırlıyorum. Modeli de arabanın yetmiş dört modeldi.
Hı hı. Yer-, yerli tabii ki.
Evet.
Doğal olarak.
Tabii tabii. Ee, ilk arabam oydu. Kısa bir süre onunla birlikte flört ettik.
Hı hı.
Ondan sonra başka bir yerliye geçtim. O zaman e, Murat yüz otuz birler böyle Şahin diye çıktı seksen beş yılında.
Tabii.
Hatırlarsınız onları.
Tabii bizde de vardı. Sağ aynası yoktu hatta.
Kuyruklar muyruklar falan oluyordu da işte biz bir tane aldık ondan. Ondan sonra tabii e, macera orada bitti benim.
Hı hı.
Ondan sonraki heyecan hep e, bin dokuz yüz altmış yedi model bir Mustang'le başladı.
Ye-
bin dokuz yüz seksen altı yılında.
Hı hı.
Sonrasında da Amerikanlar geldi herhâlde ar ardı ardına.
Vallahi bir yirmi beş yirmi altı tane arka arkaya geldi. Ee, Amerikan arabaları vardı, evet.
Eee, peki
Çok vardı ve hepsi de birbirinden güzel, özel, e, değişik arabalardı. E, anlatırım e, sorduğun zaman.
Aynen. Ş eee, Çağdaş Hocam sana da hemen geçmek istiyorum. Senin ilk araban neydi ve, eee, ilk şeylerinde, otomobil tercihinde nelere dikkat ediyorsun bir müzisyen olarak?
Ya benim ilk arabam e, iki bin beş yılında iki bin beş model bir tane Peugeot iki yüz altı idi. Dizel motor. E, bunu niye tercih ettim? Çünkü alabildiğim araba o olmuştu o dönem için. Hani fiyat performans, ayrıca hani yakıt. Çünkü ünü-, üniversitedeydim hala, üniversite okuyordum. Aynı zamanda çalışıyordum. İşte ihtiyaçlarımı giderebilecek, A noktasından B noktasına beni götürebilecek en uygun araba oydu o dönem için. Ama çok severek kullandım o arabayı. Aşağı yukarı dört ya da beş sene, e, kullandım. Hiç de üzmedi beni. Gayet memnundum. Ondan sonra işte değişiklikler.
Bugünler Peki bugünlerde ne kullanıyorsunuz diye devam edelim. Yani şöyle şeyleriniz var. Sorma sebeplerimden biri şu: Herhangi bir konsere giderken kendi kişisel arabalarınızı kullanıyor musunuz mesela? Şöyle, ekipman taşımak için. Sadece kendinizi mi taşıyorsunuz yoksa yanınızda ekipmanlarınızı da götürüyor musunuz? Gerçi Kerem abi sen hâlâ, hani, kuyruklu piyano ya da herhangi bir boydaki bir piyano herhâlde koyabilecek bir araban olmadı bugüne kadar ama.
Şöyle söyleyeyim, bizim kuyruklu piyanolarımızı e, nakliye, piyano nakliye uzmanları vardır.
Hı hı.
Onlar gelirler, alırlar. E tabii piyanoları alırken davul takımı, benim mesela şurada sol tarafımda Gretsch davullarım, biraz ileride bas amfisi var, kontrbas var.
Hı hı.
E, o kuyruklu piyano alınmaya gelirken evde benim e, kendi düzeneğim gidecekse o. Ama e, genellikle gittiğimiz yerlere kuyruklu piyano kiralıyoruz. Sağdan soldan gidiyor.
Hı hı.
Git bile bizim olmazsa olmazlarımız var. E, her zaman işte bu davul takımı ve kontrbas e, evden gidiyor. Tabii arabayla. Ya ben e, pek böyle arabayla falan konsere gitmeyi sevmem. E, eskiden gidiyorduk.
Hı hı.
Mesela Bursa'da atlayıp gidiyorduk.
Hı hı.
Ankara'ya gidiyorduk. Değişik arabalar vardı. Keyifli keyifli gidiyorduk. Şimdi vakit kaybı oluyor bir. E, bir de ben artık o kadar çok böyle yollarda gitmeyi gelmeyi sevmiyorum. E, şimdi mesela ne kullanıyorsun diye bir soru sordun değil mi? Araba.
Evet, bu aralar.
Ben şimdi ya aklını hayalini almaz mesela. Ben Fiat Egea kullanıyorum şimdi bir tane.
Aman Tanrım şu an şey şöyle oldu ya.
Yok, memnunum. Bodrum'un kırk kilometre dışında bir yerde oturuyorum. Dizel, otomatik falan.
Müthiş. Bu tek
Yeni de aldım bir yedi sekiz ay oldu alalı. Acenta'dan aldım. Hiç yani e, ihtiyacımı fazlasıyla gideriyor. Arabanın her şeyi var işte, geri gö- görüş kamerası da var. İçinde bilgisayarı da var. Bluetooth'a da bağlanıyorum, müzik dinliyorum. Ee, ondan telefonla yolda konuşurken bağlanıyorsun. E, otomatik kliması var. İşte beş altı airbag falan bir şey var. Allah göstermesin şey yapsın.
Tabii.
Dizel bir araba. Ataklığı da gayet, bastı mı da yürüyorsun. Zaten nereye yürüyorsun? doksanı geçtiğin zaman o Bodrum civarlarında hemen radarlar var zaten.
Doğru.
E, Çağdaş'ın söylediği gibi bir kere ekonomik artık, yani durumlar artık eskisi gibi değil. Ben de altı onda dokuz litre V altı arabalarım da vardı. Yani daha en son Amerikan arabamı da geçen sene sattım ben.
En son ne sattınız bu arada?
Söyleyeyim, en son neydi? Ha, e, bin dokuz yüz çok özel bir şey bu. bin dokuz yüz seksen sekiz model e, Jeep Laredo.
O! Kare kasa.
O çok bulunmayan bir çok bulunmayan bir seri.
A! Şey, C J yani Wrangler serisinden Laredo.
Laredo çok bulunmuyor.
Bir şey söyleyeceğim, iyice uçacaksın. Laredo'nun iki çekeri. Dört çeker değil.
Daha.
A!
Önde diferansiyel yok. Evet. Bunu Texas'tan getirmiş.
Çok
Orada e, üniversitede okuyan bir vatandaş. Ondan sonra orada öğretim üyesi kalmış falan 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 falan. yirmi beş sene kullandıktan sonra getirmiş buraya.
Çok güzelmiş.
Ben aldım tabii her zaman olduğu gibi e, işte tamponunu Amerika'dan getir, ön panjurunu getir, halısını getir, onu bunu getir derken bir Allah bir yani bir arabanın masrafından çok daha fazla. Diferansiyelinin şeyi getir, işte şanzımanı değiştirdik falan. Yani ben mesela <clears throat> yani onu sattım ben en son. Ee, çünkü artık inan ki yani binmediğim Amerikan arabası kalmadı. Sound'unu duymadığım Amerikan arabası kalmadı. T-Bird'üm de vardı mesela. O çok güzel bir arabaydı T-Bird. E, altmış yedi Baltaburun e, Pontiac vardı.
Hı hı.
Çok dört elli beş motor, dört yüz şanzıman, kilitli diferansiyel falan. Bunlar böyle hakikaten güçlü arabalardı. Ee, şey vardı bir tane S S Malibu vardı.
Of!
Of, ne güzeldir.
Tabii tabii dokuz yüz yetmiş iki model.
Ve şimdi bu Şimdi bunları duyunca tabii şey oluyoruz. Ya, bunlardan sonra Ege olunca biraz tepki göstermiş gibi oldum ben. Be beni yanlış anlamanızı istemem.
Yok yok mesela o, o vardı. Ee, ondan sonra iki, iki tane ayrı Mustang'im vardı. Skyhawk vardı. Bak mesela Buick Skyhawk. Bilir misiniz onu?
Evet, evet, bilmez miyiz? Tabii ki.
Enteresan, güzel bir arabadır tabii. Mercury vardı. Ondan sonra başka ne, ne vardı? Yani e, elli bir vardı.
Bıyı bıyık vardı galiba hatırlıyorsam.
Dynaflow elli bir. E, onlar biliyorsun iki vitestir. Drive ve e, e, drive'dan sonra kalkarsın ve e, bire alırsın.
Hı hı. Hı hı.
Onları.
Ben hiç denk eee, deneme şansı bulamadım ben. Bilmiyorum bulan var mı aramızda ama.
Ha. Mesela onda
Aslında varyatörlü gibi bir sistem mi Kerem abi?
birle mesela kalkmaz araba. D, D, şeyde kalkacaksın, ondan sonra elinle atıyorsun, ondan sonra o kendini bir kere daha değiştiriyor. Üç ileriydi yani araba.
Anladım.
Ve de marşı ayaktaydı. Açardın, marşa basıyordun. E, marş tetikliyordu. Ayaktan çalışıyordu araba. Ben o arabanın üç senede yaptım o arabayı ben. Ali Muhittin Hacı Bekir'in arabasıymış o. Ruhsatlarını falan buldu şeyde.
Hımm.
E, o arabanın Amerika'dan, yani o zamanlar e, Korukent Caz Bar'da çalışıyordum. seksen sekiz seksen dokuz yılı, evet. Amerika'dan gelen her ya marşpiyerlerini, tentesini, tente mekanizmasını, halılarını, bütün kromajlarını, nelerini getirttim abi. Kafayı yersiniz yani. O arabayla çok uğraştım ben.
Belk
Ve e,
Belki de bu kadar uğraştıktan sonra i insan biraz tatmin oluyor artık, değil mi? Yani yeterince uğraştım gibi düşünüyor musunuz?
başka bir şey buluyorsun. Zaten o eskiden Paşa vardı. Paşa diye bir yer vardı şeyde. E, Boğaz'da.
Kuruçeşme'deki. Tabii ki.
Evet.
Paşa o zamanlar. Sonra ismi değişti onun, Layla falan oldu. Ondan çok daha önce.
Doğru.
Böyle Paşa'ya giderdim ben. Rallici Ethem Genim vardı. Tanır mısınız?
Tabii tanıma eee, hatta, eee, bu ak bu akşam, eee, YouTube'da başka bir kanalda canlı yayın konu konuk konuğu olarak katılacaklar Ethem Genil'le Serdar Bostancı.
Ethem Genim şimdi. Ethem benim arkadaşım. Ethem böyle beraber Korukent Caz Bar'a gelirdi. Beraber giderdik oradan. Paşa'ya inerdik de aşağıya. Kapılarını açarlardı. Deniz kenarına kadar giderdik böyle üstü açık elli bir arabamızla falan.
A!
Böyle keyifliydi.
Müthiş.
Ethem'in kulakları çınlasın. Daha dün konuştum. O da böyle bir on beş kilometre ileride bir kale gibi bir yer yaptı. Orada oturuyor, yaşıyor. Ondan sonra ya beni konuşturma. Orada Orçun var. Bak o da güzel. Şimdi tekten ne yapıyor? Tekten boş ver arabaları. <laughs>
Tekneyi seni bekliyorum yemeğe. <chuckles> Tekneye gidebildiğimiz yok. Evde kapalıyız abi maalesef. Bir on gün daha bekleyecek bizi orada.
Ben de bekliyorum. Benimki de çekekte her şeyini bitirdim.
Ha, indiremediniz ha.
Ondan sonra işte redüs sikaları yapıldı. Alt boyamaları, üstü falan fıstık bir sürü şeyler bitti sayılır. Atacağız. Teknemizi bekliyoruz. Neyse konumuz arabalar.
<chuckles> Biz tek teknelere de bazen şey oluyoruz ama, eee, bu akşamki esas konumuz otomobiller olduğu için o şeyde gidebiliriz yani.
Tabii tabii.
Eee, Paşa zamanını ben de ucundan yakaladım. Hatta on altı on yedi yaşındaydım. Velimle beraber girip girme hakkına sahip. Hatta o dönem, eee, şeyi de hiç unutmam. Babamın pa paşa kartı vardı. Eee, herkese verilmezdi o. Paşa kartı olduğu zaman kapıda kimse seni durdurmadan girebiliyordun içeriye. Eee
Yoksa almazlar falan geri falan çevirirlerdi. Ya görmüş müydün hiç orada benim Paşa'daki arabayı? Böyle elli bir, o bej beyazdı, çok güzel. Nine floor.
Evet, evet.
Aşağı kadar inerdik orada.
Hatta ben hatta ben bu akşam, eee, o arabanın bir fotoğrafı vardı bende. Onu aradım ama, eee, bulamadım. Kendime özel bir defter yapmıştım. O deftere yapıştırdığım fotoğraflar arasında vardı böyle. Eee, ama bir türlü bulamadım.
E, şu ses için bir kısa bir ara verip bir kontrol edebilir miyiz? Ee,
Evet, bu sesin nereden geldiğini bulamadık. İlk defa başımıza böyle bir şey geliyor. Hiç de bir klavyeye takılmıyoruz ama.
Jammer, jammer, jammer var orada. Suikast.
E,
<laughs>
ben bir
Hemen bir saniye dur durdurup kontrol ediyorum. Bir saniye.
geç.